Balkondan önemli bir konuşma yapacağını ifade etti.
Cumhurbaşkanının ilk kez halk tarafından oylandığı seçim heyecanı 10 Ağustos Pazar akşamı Haberin Sesi özel programıyla sizlerle oldu.
Gün ve yer, gün ve gün yaşayarak inşallah şahit olacağız.
Geçmişten daha farklı bir balkon konuşması.
Evet. Daha bir birleştiriciydi sanki, değil mi?
Evet, yani sanki o Cumhurbaşkanlığı moduna girmiş bir Recep Tayyip Erdoğan gördük. Ve gerçekten de eğer
Haberaks TV ve Haber Radyo ortak yayınını Burcu Düzgün ve Haberaks TV Genel Yayın Koordinatörü Fatih Korkmaz'ın birlikte sunduğu programda Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun da an be an seçim sonuçlarını değerlendirdi.
alıyor Tayyip Bey.
Tayyip Bey. Evet.
Demek ki bu oylar AK Parti'nin oyları değil sadece.
Bir uzlaşı oyu diyorsunuz.
Bence bu uzlaşı demeyelim de çatı adayını destekleyen partilerden de oy geldiğini söyleyebilirim.
Oy geldi. Evet, veriler onu gösteriyor zaten.
Söylüyorum da. Evet, söyleyebilirim.
Evet, evet.
Programa çok sayıda önemli isim telefon bağlantısı aracılığıyla konuk oldu ve onlar da seçim sonuçları hakkında açıklamalarda bulundu.
Çok farklı yorumlara açık olan bir Samsun karar da söz de milletin diyerek bugüne son noktayı koymuştur.
Bu karıncayla yarış atının aynı kulvarda yarışmasına dönüşüyor.
Yani şunu da kabul etmek lazım. Seçim süreci kısaydı. Bütün bunların bu geceye ilişkin mazeretler olarak alınmasını istemiyorum.
Milletin verdiği karara boynumuz kıldan ince. Ancak Suudi Arabistan Mısır'daki Mursi'yi deviren askerlere ilk destek veren ülke, dolayısıyla Türkiye ile ters düştü.
Evet.
Yani şimdi biz bu işin içinde yıllardır bulunan siyasetçiler olarak 2014 seçimlerinde hangi sandıktan hangi oy almışız, 2011 seçimlerinde hangi oy almışız, bunları da değerlendirip bunları göz önüne getirdikten sonra çatı aday konusunda kim görevini tamamen yerine getirdi, kim görevini yerine getiremedi, bizim yaptığımız tercihte ne gibi eksiklik var veya hangi bir yanlış var mı diye bunların analizini yapmamız için daha etraflıca konuşabilmemiz için bir sürece ihtiyacımız var.
Ayrıca programda Samsun'daki seçim atmosferi de canlı bağlantılarla ekranlara geldi.
Ona eşlik ettiler.
Partilerden yapılan ilk açıklamalar ve Recep Tayyip Erdoğan'ın balkon konuşması da Haberaks TV ekranlarında canlı olarak yayınlandı.
Devletin borçlanma faizi %63'tü. Şimdi tek haneli rakamda.